Paşa.
Ben sana bir şey diyeyim abla.
İyi canım. Ne oldu sana? Sen kaçtın mı? Sen gittin mi? Hoş geldin.
Hatay'ın İskenderun ilçesi Şehit Polis Mustafa Arslan Caddesi'nde konteynerde yaşayan Rabia ve Hasan Kayakıran çiftinin 6 aydır besledikleri Paşa isimli papağan evden kaçarak kayıplara karıştı. Kayakıran çifti kaybolan papağanları için sosyal medyada kayıp ilanı yayınladı. Paşa isimli papağan kendisini bulan duyarlı bir vatandaş tarafından Kayakıran ailesine teslim edildi. Evladımız gibi gördük dediği Paşa'yı karşısında gören Rabia Kayakıran sevinç gözyaşlarına boğuldu.
Paşa.
Ben sana bir şey diyeyim abla.
Kayakıran çiftinin yürek ısıtan duygusal anları ise cep telefonuyla görüntülendi.
Geçen hafta cumartesi günü dışarıya çıkıyordum. Odadaymış kendisi. Fırlayıp dışarı. Gidiş tutamadım. Kaçtı gitti. Çok işte üzüldük. Sıkıldık. Canımız bayağı bir sıkıldı. Sonra eşim gitti bir tane daha getirdi. Pazar günü bir tane daha aldırdı. Ama paşanın yerini tutmaz tabii ki. Bir anda çıktım. Çıplak ayakla, ayaklarımın altı da kabardı, hatta yandı. Üzüldüm yani, çok üzüldüm. Çünkü 6 aydır bende bu kuş. Biz anne baba, evlat nasıl, biz anne babayız şu an ona. Evladımız gibi gördük. Onu çok seviyoruz. Bize bir ses, bize bir nefes. Bir an benim oğlan aradı. Anne paşa bulundu falan dedim. Ben inanamadık önce. Sonra işte geldiler buraya, gittiler. Kuşu karşıdan tam görünce koştum, çıplak ayakla yine koştum. <laughs> Ayakkabı yoktu ayağımda, koşturdum yine. Tabii gözyaşlarım da oldu. Onu görünce o da bana geldi. Yani kafesin içinde oğlum paşa deyince direkt kafesten çıkacak gibi oldu böyle. Öyle aldık getirdik. Öbürü işte çocuk tabii ona da alışmış, bulan kişinin çocuğu, oğlu. O da üzüldü, o da ağladı. Ona da üzüldüm. Çok mutluyuz. İkimiz de, eşim de ben de çok mutluyuz. Çünkü çocuğumuza kavuştuk. Bu bizim artık bir çocuğumuz.
Paşa.
Ben sana bir şey diyeyim abla.